Evet, son düdüğün bahis bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Önümüzdeki haftanın Süper Lig maçlarını tahmininde bulunacağız. Hemen başlayalım. İlk maçımız Başakşehir Trabzonspor. Bu maça tahminin ne?
Öncelikle zaten Trabzonspor iyi gidiyor.
Evet.
Başakşehir çok kötü oynamıyor aslında da yine de maçları ya beraber ya kaybediyorlar. Tabelaya baktığımızda Başakşehir zaten düşme potasında. Trabzon çok iyi bir çıkış yaptı. Yine de zor olacak İstanbul takımı.
Evet.
Bence Trabzonspor kaybetmez.
Ben de tam tersini düşünüyorum. Bu maç ya berabere ya da Başakşehir alır diye düşünüyorum. Çünkü Başakşehir'in acil puana ihtiyacı olduğu için bu maçın ya Başakşehir ya da berabere en kötü bitebileceğini düşünüyorum.
Tamam. İkinci maça geçiyoruz. Kasımpaşa Fatih Karagümrük.
Zor maç. Aralarında çok büyük güç dengesi var denilebilecek kadar ama Fatih Karagümrük tabii çıkışıyla daha ön planda olmasına rağmen ben bu maçta beraberlik bekliyorum.
Aynen. Sana katılıyorum. İki İstanbul takım.
Aynen.
Kasımpaşa ve Fatih Karagümrük. Yani çıkışına rağmen Fatih Karagümrük'ün, Kasımpaşa'nın da fazla gol yememeye rağmen bence beraberlik.
Beraberlik.
Aynen.
Evet, Malatyaspor Konyaspor maçı.
Konya o kadar aslında kötü gitmiyor. Bence bu maçı Konya kaybetmez diyorum.
Olabilir. Bu maç için benim görüşümde az gol olur. Yani 3 golden fazla olmaz. Çünkü Malatya'da Konya'da gol sorunu çeken iki takımdan.
Diğer maçımıza geçiyoruz. Denizlispor Gençler Birliği'ye karşı. Sence?
Denizlispor Gençler Birliği iki takımın da mutlak puana ihtiyacı var.
Aynen.
Acilen.
Evet.
Denizlispor biliyorsun maddi konuda da çok büyük sorunlar çekiyor. Ki Denizlispor artık bu maça ölüm kalım maçı. Ya devam ya tamam maç olarak bakacağı için kolay kolay kaybedeceğini sanmıyorum. Ya kazanır ya en kötü berabere biter diye düşünüyorum.
Bence Denizlispor kendi evinde Daha iyi top oynayan takım olacaktır diyorum. Denizlispor bu maçı alır bence.
Evet, diğer maçımız Alanyaspor Galatasaray maçı.
Alanyaspor, şu Babacar
Evet.
çok bayağı bir güzel forvet oyuncu.
Ki kupa maçını biliyorsun 3-0'dan 3-2 olmuştu ama yine de Alanyaspor
Ama yine Alanyaspor bayağı yani hatta nerede Galatasaray evinde oynadı galiba. Evet.
aynen arenada oynandı.
Bence bu maç berabere bitecek. 3 yani 3-4 gol arası derim.
Berabere bitme olasılığı var. Evet. Bence de bol, bol gollü maç olur ama Galatasaray bu maçı alır gibi geliyor.
Diğer maça geçelim. Erzurumspor, Hatayspor.
Erzurumspor, Hatayspor. Erzurumspor Mesut Bakkal'la çıkışa geçti. Ama yine de Hatay disiplinli futbolundan ödün vermeyecek. Bence bu maçı Hatay zorlansa da kazanır.
Bence de aynen zorlansa bile Hatay'da bu Pense var.
Çok formda. Evet.
Aynen.
Gol krallığında birinci.
Zaten gol kralı. Onun için bence bu Pense yine gollerine devam eder. Ve Hatayspor bu maçı alır diyorum.
Evet. Evet. Diğer maçımız Sivasspor Kayserispor.
Sivasspor, Kayserispor. Kayseri iyi gitmiyor. Şu son dönemde tamam yine puanlar aldı. Düşme potasından biraz da olsa uzaklaştı demeyelim.
Evet.
Uzaklaşmaya çalışıyor.
Bir de biliyorsun gol sorunu da
Aynen. Bence bu maç berabere kalacak ve alt oynanır bence.
aynen sana katılıyorum. Bence de beraberlik kokan bir maç. Evet.
Diğer maça geçiyoruz. Gaziantep Futbol Kulübü Antalyaspor'a karşı.
Haftanın kestirilemeyecek maçlarından bir tanesi. Antalya çok inişli çıkışlı. Gaziantep Sumudica gittiğinden sonra doğru dürüst puan toplayamadı. Galibiyet alamadı. Zor maç. Ben ama yine de Antalyaspor kaybetmez diyorum bu maçı.
Antep fıstığı yemeye gidelim mi ya? Püf, ne güzel olur değil mi öyle şimdi böyle. Oo.
Ya fıstık ya böyle lahmacun fındık ama fındık lahmacun.
Şöyle bol bol böyle. Of. Ne güzel olur. Bence de yani Gaziantep çok güzel futbol oynuyor. Hatta Maxim olsun.
Maxim evet.
Aynen çok iyi bir futbolcu yani. Gaziantep zaten gole dönük bir takımdır. Yani çok gol atmaya çalışan bir takımdır.
Antalyaspor'da tam tersi, evet.
Hep bastıran. Antalya'da ne bileyim orta saha sabiti tutalım, 1-0 olsun, bizim olsun dermiş gibi oynuyorlar.
Aynen öyle.
Bence Gaziantep burada bu maçı alır diyorum.
Evet.
Yani diğer maçımız Fenerbahçe Göztepe.
Fenerbahçe Göztepe bence rahat bir şekilde Fenerbahçe evindeki maçı alır.
Aynen. Ben de katılıyorum. Fenerbahçe bu maçı evinde zaten alır diyorum. Neden olursa Göztepe fazla gol atan takım da değil zaten. Fenerbahçe kötü oynasa bile yine de evinde bu puanı, 3 puanı alır bence. Atar. Belki Mesut Özil atar.
Olabilir. Ya da asist yapabilir.
Asist yapar da ya bence atacak.
İçine öyle doğdu.
Aynen bence atacak.
Mesut Özil gol atar oynayın. <laughs> Evet, son maçımız Ankaragücü Çaykur Rizespor.
Ankara Çaykur Rize net beraber.
O maçta ben de Rizespor yenilmez gibi geliyor. Çünkü bu maçı da yenilirlerse artık Sumudica kimse tutamaz. Gider Rizeli futbolcular da gitmesini istemiyor gibi anlaşıldı. Evet, bankolarımızı açıklayalım bence. Benim çok banko bulamadım çünkü çok çekişmeli bir hafta olacak. Bir tane buldum. Bence bu haftanın banko maçı Fenerbahçe Göztepe. Fenerbahçe gerçekten rahat rahat evinde kazanır diyorum. Senin var mı?
Aynen benim de bankom Fenerbahçe Göztepe'ye karşı Fenerbahçe oynayın. Kesin derim. Eğer diyorsanız bir 3-4 tane iddaa programı olsun, ben ne bileyim 3-4 tane maç olsun, maç seçelim diyorsanız 3-4 tane maç seçmiştik zaten. Yani kendim şahsen seçmiştim. Bir Fenerbahçe, bir de Gaziantep maçı alır diyordum. Denizlispor yener diyordum. Bir de Trabzonspor kaybetmez diyorum.
Evet, bugünkü tahminlerimiz böyle. Haftaya başka bir bahiste, kim bilir belki de başka liglerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.